O yangın nasıl çıktı? Ben sana sadece orayı boşaltmanı söylemiştim, öyle değil mi? Sen ne zaman sorumluluklarını anlayacaksın Bilal? Sana kim gidip orayı yakmanı söyledi? Anlamıyor musun? Ben senden ne istedim? Ama sen ne yaptın? Ben sana oraya protesto yollamanı istedim. Sen tutup tahliye emri çıkardın. Ardından oraya serseriler yolladın. Onlar da yetmedi. Buldozerle yıktın. Şimdi bir de yangın çıkmış. Yangın nasıl çıktı?
Abi, belki de onlar bir hata yaptılar.
Sen buna hata mı diyorsun? Benim kardeşim oradaydı. Alya'da. Ya bir şey olsaydı? Sana söyleneni yap ve ondan gerisine de sakın bir daha karışma. Senin kendi kafana göre iş yapmana gerek yok. beş milyon rupi zararımız oldu.
Fahad abi...
Ama sen bu işi hiç ciddiye bile almadın. Eğer o kişiyle yüzleşirsem, inan bana ona kesinlikle gününü göstereceğim.
Bir işi bile doğru düzgün yapamıyorsun ama durmadan konuşuyorsun. İşe yaramaz şey. Fahad çok haklı. Bu ahlaksızlığı her kim yaptıysa Allah onun cezasını versin.
Zain, sen iyi misin?
Aa, çok sinirlendin. Yani sen annene sinirlendin. Çılgın şey. Anneler kızdığında hiçbir zaman yürekten kızmazlar.
Peki, tamam, görüşürüm. Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Buradaki dükkanlar hiçbir işe yaramaz. Kaliteli hiçbir şey bulunmuyor. <laughs>
Anne, Bombay için biletler ayarlandı. Yarın gidiyoruz.
Yani Zain olmadan mı?
Anne, Zeyn'le gideceğiz. O beni aradı. Bombay'a bizim hep birlikte dönmemizi istiyor.
Zain bizimle mi gelecek? Emin misin?
Anne, biletleri ayırtan oydu.
Farklı olarak sana Aaliya ya da başka bir şeyden söz etti mi acaba?
Aaliya hakkında hiçbir şey söylemedi. Ama sanki hemen kapatmak için sabırsızlanıyor gibiydi. Ben de soramadım. Ama kesinlikle burada kalmak istemediğini ifade etti. Kendisi de Bombay'daki evimize gitmek istiyormuş.
Abla, Allah sonunda dualarımızı kabul etti. Zain seninle birlikte eve dönüyor.
Evet, çok haklısın Zarina. Ben de boş yere bu kadar kuşkulandım. Sanırım o restoran yanınca onların duyguları da o yangınla birlikte yanıp kül oldu.
Allah'a şükür oğlum hala sağlıklı ve ayrıca aklını da başına almış. Hadi hemen hazırlanalım. Acele edin. Hemen. Artık bütün aile bir arada kalacak.
Evet, geri dönmemize en çok ben seviniyorum.
Sen hemen toparlanmaya başla. Hemen dönerim.
Abla, ben de seninle birlikte geleyim.
Hayır Zarina. Yalnız gitmek istiyorum.
Hiçbir şey anlamadım. Acaba ablamın Haydarabad'da yalnız yapmak isteyeceği ne işi olabilir? Acaba benden ne saklıyor?